Yeah. Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking. Plus she good at charming.
Brawl Stars Türkçe ekranından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar dün sizlere söz verdiğim gibi e, linki verecektim. Verecektim diyorum çünkü link elime geçmedi beyler. Şu an çok sinirlendim. E, bayağıdır bekliyorum, saat dört oldu yani benim şu anda video atma saatim geçti. Ben de video atma saatimden sonra çekiyorum. E, siteye girdim beyler. Üstte böyle kırmızıyla yazılmış, kırmızı renk tonuyla yazılmış bir yazı gördüm. O yazıyı internette bulup çevirdiğimde A P K'nın çıkmadığını anladım. Ee, böyle yazıyordu aynen. Şu an ekrana koyuyorum o fotoğrafı. Evet, e, orayı çevirdiğimizde şöyle bir şey çıkıyor. E, üzgünüz. E, bugün paylaşamadık. Yanlış bir anlaşılma olmuş. Bir hafta içinde paylaşacağız gibisinden mesajlar gördüm beyler. E, altı tane ilk şeyim oldu bu arada. Hemen bunu alacağım. Onu olur olmaz. Şöyle hemen bir maça giriyorum. Dediğim gibi beyler sizleri de umutlandırdım. Kusuruma bakmayın. İsterseniz dislike atıp abonelikten çıkabilirsiniz dediğim gibi. Ama bir hafta içinde gelecekmiş e, dediklerine göre. Geldiği gibi de ben zaten sizlere paylaşacağım. Dediğim gibi kusura bakmayın diyorum ve hemen iki maç atıp videomu bitireceğim. Çünkü video saatim geçti gençler. Büyük bir ihtimal herkes pusuyu kurmuştur yani altı şey dörde internette kesiliyor, kusura bakmayın. Evet, şöyle Nita'yı aldım. Nita'yı biraz kasmak istiyorum çünkü. Aynen bak, benim alacağım karakter ne kadar güçlü ya. Al şunu, al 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 al, ölme ölme ölme. Öldük gitti be, öldük. Yapacak bir şey yok gençler. Yapacak da bir şey olmayınca yapılmıyor gidiyor. Evet, şimdi bu El Primo alamadık ama sıkıntı yok, tamam. Ee, şimdi biz bu maçı büyük bir ihtimal yenileceğiz. İnternette gidiyor olabilir. Kusura bakmayın, internet çünkü çok yavaş beyler. Dediğim gibi internet yavaş olunca da e, videoda kasmalar oluyor. Çünkü videoyu internet üzerinden çekiyorum. Al bunu, al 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 al. Alıyoruz. Alamıyoruz. Abi ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olabilir mi acaba ya? Dayak karsızım Mert. İçeride de bitti. Ne yapacağız şimdi biz? Pazartesi ne izleyeceğiz yani? Bunu da söylemek istedim. Bu arada yenildik. Yapacak da bir şey yok. Takım bok gibiydi, kusura bakmayın da. Harbi bok gibiydi yani. Şöyle hemen ben kendi karakterim olan Poco'yu almayacağım aynen. Poco'yu almayayım bu sefer. Şurada girelim ve Shelly'yi alayım. Shelly'yi de biraz kasmak istiyorum. Böyle bir gümüş yapayım Shelly'yi. Nita'yı da gümüş yapayım. Sıkıntı yok. Kupamı da arttırayım.
Yakında zaten bugün büyük bir ihtimal dört yüz kupa olurum inşallah. Ee, sıralamadaki Türkiye klanına girmeyi düşünüyorum. Şu anlık. Evet. Evet, aldık onu. Ben mi aldım? Göstermedi ama olsun, sıkıntı yok. Al şunu. Al, al oğlum. Al, al. Abi ya, iki tane ya. Evet, onu almışız. Çok güzel. Ah ya, değmedi ona. Değmedik. Vallahi çok üzüldüm şu an. Çok üzüldüm yani. Vallahi çok üzüldüm. Evet. Şunu biz alalım. Ah ah, öleceğiz. O kadar, o kadar şey geliyor ki. O kadar yani kasıyor ki şu anda. Abi kırk canla be. kırk canla, kusura bakmayın gençler. Mesaj da geldi az önce. Ses kayması falan yok yani. <laughs> Evet. Şelimiz. Evet, al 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 al. Al bunu. Bu bizdeki hani bir öküz gibi olan var ya, şu an yanımızda dolaştığımız. O da bu Shelly gibi ateş ediyor ancak El Primo gibi canı var yani. Onun da avantajı bu beyler. Normalde ateşi falan aynı Shelly. Aynı Shelly hani. Aynı Shelly. <laughs> Bu da çok komik bir espriydi aynen. Kasmalar oluyor, kusura bakmayın. Ah, az daha şeyi kullanıyordum bak. Sana bunu kullanacağım ama. Seni öldüreceğim. Tamam, öldürdük. Evet hadi. Git lan git. Peşimden git lan artık. Tamam, aldık onu. Abi yağdırıyor ya. Kızgın yağ döküyor bize. Kızgın yağ. İnternet gitme kardeşim ya. Vallahi gitme artık ya. Bıktım senin gibi internetim ben ta. Neyse demeyeyim. Büyük bir ihtimal M V P bizdeki o Bull, Bully miydi bunun adı? Unuttum. O öküz gibi olan karakter. Ah ölme ölme. Ölme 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 ölme. Evet tamam tamam, çok güzel. Evet, kazandık oyunu. on yediye yedi. E, videoyu bitireceğim şimdi. Evet, dört tane de şey geldi, kupamız geldi. Şimdi videoyu bitirmek için ana sayfayı bekliyoruz beyler. Evet hadi. Evet gençler, videoyu bitireceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.